Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif'in otuz bir Aralık iki bin yirmi üçte sona erecek olan gıda ve temizlik ürünlerinin bulunduğu aktüel ürünler kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Bak piliç küçük filato kilogram fiyatı yüz otuz üç lira. Tarım Kredi soyulmuş sosis dana etinden iki yüz elli gram altmış beş lira. iki yüz elli gram Tarım Kredi Macar salam elli dokuz elli. Süper Fresh soğan halka kroket dört yüz elli gram elli üç lira. Tarım Kredi kasap sucuk dana eti dört yüz gram yüz otuz dört lira. Fish Fish karides beş yüz gram seksen lira. Köy tav Pekin ördeği kilogram fiyatı yüz kırk lira. Tarım Kredi kıyma dana eti dört yüz gram yüz dört lira. Bak piliç bütün piliç kilogram fiyatı altmış bir lira. A S R işkembe çorbası yedi yüz elli gram yetmiş lira. Süper Fresh Pizza King ikili paket elli beş lira. Tarım Kredi donuk patates çeşitleri kırk iki lira. Kuzuoğlu dilim somon fileto dört yüz gram yüz otuz beş lira. Sinbo Mulier French Press altmış lira. Elit karton bardak yirmi adet dokuz elli. Flowpak gıda streç filmi yüz elli metrelik elli lira. Titiz Smart Door makarna süzgeci altmış lira. Nilson Flash üçlü priz bir buçuk metrelik yüz otuz lira. Flowpak kilitli buzdolabı poşeti on iki adet on elli. Viking sıvı çamaşır deterjanı çeşitleri yetmiş lira. Duru banyo sabunu altı yüz gramlık dörtlü paket kırk beş lira. Elit sıvı sabun çeşitleri on dokuz lira. Viking konsantre çamaşır yumuşatıcısı elli lira. Cook pişirme kağıdı on yaprak on dokuz lira. Molped Pure Soft yirmi dörtlü normal gece on altılı uzun on sekizli yetmiş lira. Molped günlük pet otuz ikili otuz lira.
Kli ıslak havlu doksan yaprak on sekiz lira. Family Plus Bambu Natural tuvalet kağıdı üç katlı kırk rulo yüz yetmiş beş lira. mister Oxy yüzey temizlik havlusu yüzlü yaprak elli beş lira. Molped yoğun koruma günlük pet kırklı elli lira. Elit tuvalet kağıdı üç katlı on altı rulo doksan sekiz lira. Elit peçete yüz yaprak on beş lira. Tarım Kredi Kooperatif közlenmiş patlıcan yirmi üç lira. Tarım Kredi bezelye konservesi yirmi beş lira. Süperfresh süt mısır avantaj paketi üçlü paket kırk sekiz lira. Elit kağıt havlu iki katlı altı rulo kırk yedi lira. Tarım Kredi garnitür konservesi yirmi lira. Tarım Kredi kırmızı mercimek bir kilogram otuz üç lira. bir kilogramlık Tarım Kredi patlatmalık mısır yirmi yedi lira. Tarım Kredi salep bir kilogram yetmiş üç lira. Anadolu Osmancık pirinç bir kilogramı otuz sekiz lira. Tarım Kredi makarna çeşitleri on dört elli. bir litrelik sütaş salep otuz dokuz lira. Tarım Kredi eski kaşar peyniri tam yağlı üç yüz elli gram doksan lira. dört yüz gram tar süt taze kaşar peyniri tam yağlı seksen üç lira. yedi yüz gram tar süt tost peyniri tam yağlı yüz yirmi sekiz lira. bir kilogramlık Tarım Kredi taze kaşar peyniri tam yağlı iki yüz beş lira. bir kilogramlık içim tereyağı iki yüz elli lira. Tar süt İzmir tulum peyniri dört yüz gram tam yağlı doksan iki elli. Tarım Kredi olgunlaştırılmış beyaz peynir çeşitleri inek sütünden altı yüz gram yüz on beş lira, inek koyun veya keçi inek sütünden yüz yirmi iki elli. Tarım Kredi süt süzme yoğurt dokuz yüz gram elli beş lira. Tarım Kredi kaymaklı tava yoğurt bir kilogram otuz beş lira. Tarım Kredi süt bin beş yüz milimlik tam yağlı ayran yirmi beş elli. bir kilogramlık Tarım Kredi kültürlü beyaz peynir yüz on lira. yedi yüz gramlık Akpınar taze tava beyaz peynir tam yağlı seksen dört elli.
iki yüz elli milim Blackburn enerji içeceği on yedi lira. Tarım Kredi yüzde yüz meyve suyu çeşitleri nar elma bir litre yirmi dokuz lira. Tarım Kredi yüzde yüz meyve suyu çeşitleri nar bir litre otuz altı lira. Dimes nektar meyve suyu ve aromalı içecek çeşitleri bir litrelik yirmi beş lira. Dimes Cool Lime özü üç yüz on milim yirmi beş lira. Tarım Kredi yüzde yüz meyve suyu çeşitleri vişne ve elma bir litre yirmi beş lira. Tarım Kredi kavrulmuş sarı leblebi üç yüz gram otuz beş lira. Tarım Kredi kavrulmuş badem içi yüz yetmiş gram elli beş lira. Tarım Kredi kavrulmuş iç fındık yüz seksen gram yetmiş lira. Tarım Kredi kavrulmuş kabak çekirdeği az tuzlu tuzsuz iki yüz elli gram kırk yedi lira. Tarım Kredi yüzde yüz meyve suyu çeşitleri bir litrelik şeftali elma karışık yirmi üç lira. Tarım Kredi kavrulmuş yer fıstığı tuzlu ve tuzsuz iki yüz gram otuz üç lira. Tarım Kredi kelebek ceviz içi iki yüz elli gram yetmiş yedi lira. Tarım Kredi Antep fıstığı kavrulmuş yüz yetmiş gram doksan lira. Tarım Kredi badem içi kavrulmuş yüz yetmiş gram elli beş lira. Doğanay şalgam suyu acılı ve acısız bir litre on yedi lira. Tarım Kredi çiğ badem içi yüz yetmiş gram elli beş lira. Tarım Kredi siyah kavrulmuş ay çekirdeği az tuzlu tuzsuz beş yüz gram altmış lira. Tarım Kredi karışık kuru yemiş iki yüz gram yetmiş lira. Kınık Bursa gazozu altılı paket iki yüz milim yirmi yedi lira. Doğanay limonata çeşitleri bin milim şekerli şekersiz on altı elli. Kızılay aromalı maden suyu çeşitleri altılı paketler iki yüz milim otuz üç lira. Tarım Kredi Türk kahvesi yüz gram yirmi bir lira. Sarıyer içecek çeşitleri iki buçuk litre yirmi beş lira. Kızılay doğal maden suyu sade altılı paket iki yüz milim yirmi dört lira. Tarım Kredi aromalı soğuk çay çeşitleri on iki elli. Uludağ gazoz çeşitleri sade bir buçuk litre yirmi üç lira, portakallı bir buçuk litre yirmi dört lira. Ülker Napolitan sütlü çikolata on iki lira. Lupo sandviç kek yirmi yedi lira.
Eti Burçak tam buğday bisküvisi üçlü paket otuz lira. Nuti Max çikolata on iki lira. Biskolata Mut dolgulu bisküvi yirmi altı lira. Tadelle King Size çikolata on yedi lira. Ülker kremalı sandviç bisküvi dörtlü paket on altı lira. Ülker kare çikolata on yedi elli. Tarım Kredi kremalı gofret on beş lira. Nuts Popcorn Klasik yirmi lira. Cipso patates cipsi yirmi lira. Master Potato patates cipsi otuz dokuz lira. Rivos buğday cipsi on lira. Eti Gong Pops mısır patlağı on yedi lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.